Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte maddenin halleri konusunu işleyeceğiz. Madde katı, sıvı, gaz halde bulunur. Maddeler katı haldeyken şu özelliklere sahiptir. Belirli bir şekli vardır, dışarıdan etkiyle şekil verilebilir, akma özelliği yoktur. Maddeler sıvı haldeyken aşağıdaki özellikleri gösterir. Belirli şekli yoktur, bulunduğu kabın şeklini alır, dışarıdan etkiyle şekil verilemez, akma özelliği vardır. Maddeler gaz haldeyken şu özelliklere sahiptir. Belirli şekli yoktur, bulunduğu kabın veya ortamın her yerine yayılır, dışarıdan etkiyle şekil verilemez, akma özelliği vardır. Şimdi de arkadaşlar erimenin tanımını yapacağım. Erime, bir maddenin katı halden sıvı hale geçmesine erime denir. Erime olayının gerçekleşebilmesi için maddenin ısı alması gerekmektedir. Madde ısı alarak eridiği sıcaklığa erime noktası ya da erime sıcaklığı denmektedir. Madde erime halindeyken sıcaklığı da sabittir. Buz ısı alarak erir ve sıvı hale dönüşür. Buz için erime sıcaklığı da 0 derecedir. Örnekler: mumun yanarak erimesi, camın ateşte erimesi, karın erimesi, demirin eritilmesi. Şimdi de arkadaşlar donmanın tanımını yapacağım. Donma, erime olayının tersi donmadır. Maddenin sıvı halden katı hale geçmesine donma denir. Bir madde donarken çevresine ısı vermektedir. Kar yağışı olan günlerde havanın daha sıcak olması bununla açıklanabilir. Donma olayı gerçekleşirken mevcut olan sıcaklığa donma noktası ya da donma sıcaklığı denir. Örnekler: metallere şekil vermek için eritilip sonra istenilen kalıplara dondurulması, suyun donması, göllerin donması. Şimdi de buharlaşmaya geçtik. Sıvı bir maddenin gaz hale dönüşmesine buharlaşma denir. Buharlaşma sıvı maddenin ısı almasıyla gerçekleşir. Bu sebeple buharlaşan maddenin çevresi soğur. Buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşebileceği gibi sıcaklık arttıkça buharlaşma da artmaktadır. Buharlaşma olayının sıvının sadece yüzey kısmında meydana gelir. Örnekler: ıslak çamaşırın buharlaşması, çaydanlıktaki kaynayan suyun buharlaşması.
Yoğunlaşma diğer adıyla yoğuşma. Maddenin gaz iken sıvıya dönüşmesine yoğunlaşma ya da yoğuşma denir. Yoğunlaşan madde çevresine ısı vermektedir ve böylelikle maddenin etrafı ısınmaktadır. Yoğunlaşma buharlaşma olayının tersidir. En detaylı şekliyle yoğunlaşma havadaki su buharının soğuk bir madde ile karşılaşarak sıvı hale geçmesidir. Örnekler: sis oluşumu, kapalı alanlarda camlarda buharlanma, çiğ oluşumu. Isı alışverişi. Isı alışverişi her zaman yüksek sıcaklıklı maddeden düşük sıcaklıklı maddeye doğru gerçekleşir. Isı alışverişi ile ısı alan maddenin sıcaklığı artarken ısı veren maddenin sıcaklığı azalır. Her iki maddenin de sıcaklığı aynı olana kadar ısı alışverişi devam eder. Örnekler: sıcak sütün buzdolabına konulması, soğuk çaya sıcak çay eklenmesi. Son olarak bozunmanın tanımını yapacağım arkadaşlar. Katı maddeler ısındıkları zaman sıvı hale geçerler. Bazı katılar ise ısıtılma sonucunda farklı bir maddeye dönüşür. Yani hal değişimi yapar. Bu olaya bozunma denir. Örneğin şeker, tuz ve pirinç gibi maddeler ısıtıldıklarında bozunur ve bu maddeler soğutulunca tekrar eski haline dönemez. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.